Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Komponentlerimizi yerleştirdik. Burada bu kısmı biraz düzenledim. Gerekli olan yere konumlandırdık. Şu şekilde açalım blok diyagramını. Bu şekilde benzetmeye çalıştık. Kablolama arasındaki bağlantıyı hızlıca gerçekleştireceğim. Daha sonra üzerinde isimlendirme ve logo ekleme gibi çalışmaları gerçekleştirebiliriz. Kaplamamızı gerçekleştireceğiz. Gene de kaplamamızı gerçekleştirdikten sonra bu şekilde çizimimizi tamamlamış olacağız. Daha sonra isimlendirme işlemine geçiş sağlayacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen böyle gelelim. Buradaki kısma tıklayalım. İsmi ne olacak? İsmi GND olacak ve tamam diyoruz. Tekrar üst kısma gelelim. Üst kısmı için geçerli bu kısmı tekrar tıklayalım. GND ve şuradan itibaren kaplama işlemi gerçekleştireceğiz şimdi. Baktığımız gibi bu şekilde kaplama işlemini gerçekleştirdik. Tabii ki bu alt kısım için bir de aynı şekilde üst kısmı için de yapalım. Katmanımızı seçiyoruz. Bu katman için de yapalım. Tekrar GND diyelim ve bu şekilde seçelim kaplama alanımızı. Bu şekilde katmanlar, diğer katman kısmımızı da yaptık. Tasarım yöneticisine gelelim. Daha bağlanmamış olan ağların olduğunu bize gösteriyor. GND'ler bağlanmamış. GND'lerin bize bağlanmamış olan kısımlarını anlatıyor. Şimdi bunu nasıl çizimimizi gerçekleştirdik, tamamladık. Şimdi 3D kısmına bir bakalım. Daha sonra isimlendirme işlemlerine bakacağız. Şimdi 3D kısmına bakalım. Bu şekilde kartımızı tamamlamış olduk.